Uzak Şehir 28. Bölüm 2. fragmanı. Gerçekten yürek burkan sahnelerle dolu. Fragman, Kaya'nın arabasının uçurumdan yuvarlanmasıyla başlıyor ve o an izleyicinin nefesi kesiliyor. Ardından Alboraların feryatları geliyor, adeta ekran başında izleyeni titreten çığlıklar. Ama asıl sarsıcı sahne, Zerrin'in köprüde yalnız başına durduğu an, o boş bakışlar, o rüzgarda savrulan saçları, izleyiciye acaba Zerrin intihar mı edecek sorusunu sorduruyor. Bu sırada Alya ve Cihan cephesinde de sular durulmuyor. Cihan, Mine'ye karşı net tavır alıyor ama Mine'nin oyunları Alya'nın sabrını son damlasına kadar zorluyor. Ve sonra bebek meselesi, evet, Alya ve Cihan arasında beklenmedik bir dönüş ama bu ilişkilerini kurtarır mı? Yoksa tamamen kopmalarına mı neden olur? Nare ve Şahin tarafında ise nikah masasına kadar gelen bir yolculuk var. Ama bu sevgi dolu gelişme bile diğer karakterlerin acılarıyla gölgeleniyor. Son sahnede Cihan'ın denize veda etmesi ve Alya ile olan geleceğine dair büyük bir soru işareti bırakması, dizinin sezon finaline çok sert bir geçiş yapacağının işareti gibi. Uzak Şehir 28. bölüm sezon finali olarak 2 Haziran Pazartesi akşamı Kanal D'de ekrana gelecek. Ve şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu bölüm hem duygusal yoğunlukla hem de hikayedeki sert kırılmalarla uzun süre hafızalardan silinmeyecek. Fragmanı hala izlemediyseniz açıklamadaki linkten mutlaka göz atın ve yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.